Evet arkadaşlar, yeni bir video ile birlikte sizlerle beraberiz. Bu videomuzda neler yapacağız? Köyden bir vatandaşımızın ineği ölmüş. Biz de bu ineğin başına fotokapanlarımızı kuracağız. Ve bu fotokapanlarda o hayvanı yemeye gelen kurt olur veyahut da başka bir hayvan olur, onu görüntülemeye çalışacağız. Ve bu yolculuk sırasında ise önümüze başka hayvanlar çıkarsa onları görüntülemeye çalışacağız. Önceden kurduğumuz yerden fotokapanlarımızı alıp ineğin başına fotokapanımızı almaya geldik. Ve fotokapanımızın üzerinde görmüş olduğunuz üzere bir tane hayvan gelmiş, fotokapanımıza sürtünmüş. Büyük ihtimalle domuz olma ihtimali yüksek. Bayağı bir sürtünmüş hem de. Gördüğünüz üzere fotokapanımızı iyice çamur etmiş. Biz de şimdi ona bakacağız. Oradan da gidip ineğin başına fotokapanları kurup bekleyeceğiz. Hayvan burada. Fotokapanlarımız biri burada, biri orada. Buraya gelirse, eğer bu hayvanı parçalamaya gelirlerse, büyük ihtimal kış olduğundan dolayı da gelecekler hayvanlar. Müsait buldukları için. Bu hayvanı parçalışlarını, yiyişlerini hep beraber görüntüleyeceğiz. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. O kadar emek verdik, o kadar çalıştık. Umudumuz gelmesinden yöne, gelmezse de artık yapacak bir şey yok. Gidiyor. Gördük. Şu karşı yamaçta. Bakın. Şu anda kamerayla çekiyorum. Dediğim gibi karda daha çok belli olur demiştik. Gerekirse onu drone ile görüntülemeye çalışacağız.
Yapacağız. Gördüğünüz gibi. Hep küçük. Bir tane önde büyük vardı.
8 tanesi küçük.
8 tanesi küçük, bir tanesi büyük. Bir de buradaki büyüktü, tek olan.
Çok büyük canım. Bir şey arabaya. Artık freni dolmuş. Fren freni. Bir kaymaya başladı.
Soğumamış mı lan?
Ya elini al, soğuktur la. Tıkla dur tıkla. Tıkla şey çıkar dökülür kar. Vurulacak la.
Ha, oldu bak.
Hayır hayır.
Ya olmadı.
İyi yerim ben de.
Tamam oldu. Böyle yukarıda, ben yukarıda seyrediyorum böyle karın içinde. Böyle orada nasıl zıplıyor biliyor musun? Böyle kendi böyle diki çıkıyor, yükseltiyor, bir vuruyor kendi yere.
Turana bir tane.
Yeter lan yeter. Evet arkadaşlar, tekrardan ne yapıyoruz? Tekrardan fotokapanları kontrol etmeye gidiyoruz. Onları ne olursa olsun alacağız ve içindeki görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Bakalım neler gelmiş. En azından ineğin yanına nelerin geldiğini, gelmediğini göreceğiz. Bahçeye mi gidiyor? He. Ben şurada ineyim Mehmet emmi.
Tamam.
Sağ olasın, teşekkür ederim. İnek aynı şekilde duruyor. Hiçbir hayvan gelmemiş gibi. Biz de fotokapanımızı alıp neler olduğuna bakacağız bakalım. Fotokapanları almaya giderken yolda Mehmet emmi ile karşılaştık. Onun ATV'sini atlayıp bu Ramazan ayında hızlı bir şekilde fotokapanın yanına indik. İnek aynı duruyordu gördüğünüz gibi. İçindeki görüntüleri sizlerle paylaşacağız.
Bunu. Çekti mi?
Çek.
Kilimlerde çizgi çizgi efkarım. Ha? Helvelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm.
Ne oğlum, kötü yapmadım ya.
İyi oldu.
Abi senin gözünü yesin. Koyalım.
Alo.
Ne oldu lan?
Kırdı.
Kırmadım lan.
Neresi? Bardakçılar parayı nereden kazanacak oğlum? Taş mı yesinler? Ne oldu? Ne kadar oldu? Allah. Uzun saplı tava vardı kız.
Ne bileyim ortaya şey sığsın diye şey ettim. Yağı da götüreyim de.
Dur bakayım. Yarın bu uçar o zaman değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Şey hava sıcak ya ondan. Oo. Kavurmaya gel kavurmaya.
Devireyim mi?
Dur bir dur ben.
Yumurtasını koyayım mı? Oo. Kalkamamışlar.
Sana da dedim gelmek istiyorsan gel.
Ne diyor ya?
Bakarım dedim.
O zaman da kalmaz desin.
Dedim kavurma yüklenme.
Şuna tut, çalıyor Ömer ya.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Beynim açık içiyor. Aha, akmıyor. Demlik de sapıttı bize. Motoru götürüyor.
Desinler. Ecik iştahlar açılır.
Ben çocukları gördüm, karnım doydu.
Yok olmaz.
Doymasın karnın ye.
Ecik şöyle yap da ecik gelir.
<laughs> Hiç belli olmaz.
Yok gelmez ya.
He. Oğlum o zaman da alsanız adamı. Ahmet'e üye alın. Ahmet bunları koyacak, seyredersiniz YouTube'da. Ahmet Dalgalı. Ahmet Furkan Dalgalı çıkıyor.
Furkan da Furkan.
Olmuşsa da izliyormuş.
İyi oldu mu? He.
Oldu bu iş.
Zeynep Hafsa Mustafa'yı görüyor. Daha ben bunu görmek istemiyorum ya. Bu benim ipimi çaldı. <laughs>
He, bir ip çıktı başıma.
Öteki abi geldi. Öteki abi nerede? Öteki abi. Ahmet abi var ya, öteki abi diyor. Ahmet istiyor. Sen istemiyorsun.
He.
Geçen gün yaptığımız daha mı sağlamdı ne? O uçmuyordu.
Bu şey hep üstünü doldurduk.
Şey bu sıcağa geldi.
Bir de sıcağı gördü bu.
Hmm.
Mardin sıcağını koydu. Onda sıcak oldu da çabuk erimedi.
O yine ayazdı.
Hı hı.
O yine dayandıydı.
O bayağı dayandı.
Ahmet gel gel çay getir.
Hadi.
Sen benim bardağı mı gözüktün?
He.
Biraz öyle.
<laughs> Ne bileyim, önüme iki tane bardak koymuşum, bir ondan bir ondan.
Sahurunuzu yapın.
Yok hanım sahura olmaz, açma durmak ki.
Ne var ki lan zaten sabah olmadan akşamına. Dışarıdan pıtırtı geliyor mu?
Yok.
Gelirse mıstığı atarız. En önde mıstık var.
Hiçbir şey gelmez.
Bir şeyle biri çıkar üstümüze oldu. <laughs>
Onu yapsa dur annem mi yapar?